Suya gider ince beli var. Söylerim.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, maalesef bu akşamki Ormanbeyli'de olan kaza ile ilgili araç sürücüsü ben oluyorum. Ben Tokat'tan Niksar istikametine doğru ilerlerken e, öncesinde tırı solladım. Daha sonrasında e, sağ şeritteki köy yollarını odaklanarak e, oradan genellikle o saatlerde hayvan geçtiğini tahmin ettiğim için ya da sağ şeritte traktör geçtiğini tahmin ettiğim için biraz e, sol şeritte kalmayı uygun buldum. E, sonuçta ben o yolda yaklaşık on bir on iki senedir kullanıyorum. Böyle bir durum ilk defa başıma geldi. Hızımı doksan ile yüz kilometre arasında e, sabit ilerlerken e, yukarıdan aşağı gelen e, ve benim de aşağıdan yukarıya doğru e, hareket halinde olduğum için araç kamerası benim biraz daha yukarımda duruyor. Orada siz daha erken fark ediyorsunuz. Fakat ben e, çobanın, çoban kardeşimizin bana selektör yaptığını daha sonrasında fark ettim. E, fark etmemle zaten maalesef e, hayvansever olarak söylüyorum. E, koyun sürüsüne çarpmam bir oldu. Daha sonrasında e, kaput, aracın ön kaputu tamamen görüş alanımı engelledi ve sağ taraf uçurum olduğunu biliyordum. Sol taraf karşı şerit olduğunu biliyordum. Ee, ben o sırada araç içerisinde manevra hareketlerimi ve arabayı en kısa sürede durdurarak e, bu şekilde adım atmayı uygun gördüm. E, yani aracı durdurmayı uygun gördüm. Daha sonra aracı durdurduktan sonra e, yol güvenliğini sağlamak için e, diğer araçların da bu tür kaza yaşamaması için harekete geçtim. E, bir süre neler olduğunu anlamaya çalıştım. E, ilk aklıma gelen acaba başka bir canlıya yani insana çarpmış mıydım? Bu endişe içerisinde e, jandarmayı, polis ekiplerini ve sağlık ekiplerini aradım. E, daha sonrasında olay yerine köylü arkadaşlar geldi. Dediğim gibi hayvanların telef olmasından dolayı bir üzüntü içerisindeyim. Karşı tarafın mal kaybından dolayı bir üzüntü içerisindeyim. Aracımın hasar görmesinden dolayı ayrı bir üzüntü içerisindeyim. Ee, gece bu şekilde e, ufak bir lamba kullanarak hayvanların kontrolsüz bir şekilde ana yola çıkması sonucu Gördüğünüz gibi e, ortada maddi hasarlı bir kayıp oluyor. Allah göstermesin, Allah beterinden korusun. E, can kaybı da olabilirdi hem kendi şahsım için hem karşı taraf için. E, bununla ilgili bir can kaybımız olmadığı için, can kaybımız olmadığı için e, aslında bu benim için iyi bir haber. Maddi kayıplar bir şekilde yerine gelir. Önemli olan can kaybının olmaması.